Herkese merhaba. Şu an Aydın Umurlu'da yatırımlık bir arsa tanıtımı yapacağım size. Şu gördüğünüz mavi brandalı sınırdan başlıyor. Arkadaki o küçük bina tuğlalı duvardan itibaren zeytin ağacı da dahil şu alan şuraya kadar söyleyeyim. Şu gördüğünüz huduttan tuğla duvarı şu binadan devam ediyor. Şöylece şu ağacın olduğu, bakın çiti görüyorsunuz. Oraya kadarki alan bu arsaya ait. Şu öndeki yer şurası, hemen çitin yanındaki ön yer sokak. Projede, belediyenin projesinde orası sokak olarak açılacak. Şu an başladı. Hatta şuradan göstereyim. Şurası, şu yolda açıldı. Burası, buraya doğru da devam edecek bu yol. Böyle gidiyor. Buralar tamamen yatırımlık, gördüğünüz gibi alanlar. E, imara açık buralar. Tamamen imar açık arsa boyutunda. Burası da yine yerli bir arkadaşın kendi mülkü, tapulu, hiçbir sorunu yok. Ee, anında istediği zaman devredebiliyor. Şu an e, burası beş yüz yirmi altı metrekarelik bir alan. Arsa olarak değerlendirilebilir, hobi bahçesi olarak değerlendirilebilir. Müstakil bir villa yapabilirsiniz. Veya buralar dört kata kadar imar izinli, dört kata kadar bina yapılabilir. Hatta yüzde kırk, yüzde elli e, anlaşmanıza bağlı müteahhitlere toprak sahibi olarak verebiliyorsunuz kat karşılığı. Yani her bakımdan çok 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 avantajlı, karlı bir yatırım yapmış olursunuz. Ee, buranın e, fiyatı konusunda da ben alt e, açıklamalar kısmında vereceğim. Değilse Marka Emlak Grup'tan Serpil Yıldız ben. E, telefonumda bu ilanlarda olacaktır. Lütfen e, detaylı bilgi almak için de beni arayabilirsiniz. Burası Aydın merkeze beş dakika. Ee, Ankara Aydın yolu üzerinde, tam çevre yolu üzerinde olan Umurlu Mahallesi'nin Aydın'a bağlıdır, Efeler'e. E, bu mahalle beş dakikalık bir mesafede Aydın'a, kırk beş dakika Kuşadası'na, elli beş dakika Didim'e, e, yaklaşık elli dakika İzmir'e, elli dakikada Denizli'ye ulaşım sağlanabilir. Çok merkezi bir konumda olan yerleşim alanıdır Umurlu. E, bu arsamızda Umurlu'nun merkezinde çok güzel bir yerde konumlanmış alanımız, arsamız. Evet, detaylı bilgi için arayabilirsiniz. Marka Emlak Güvencesi ile biz de size aracılık yapalım ve bu güzel yatırımınıza ortak olalım. Ve hep beraber kutlamasını yapalım derim. Dediğim gibi yatırımlık isterseniz bekletin. Prim yapan bir yer. Ee, hiçbir döviz, altın bu kadar prim yapmaz. İnanın en güzel yatırım gayrimenkul yatırım. Bunu da bu şekilde aklınızda tutun derim. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.